Bir ülke düşünün, bir ülke her yıl fuhuş yüzde yüz artıyor. Ya enflasyon artmıyor yüzde yüz. Hiçbir şey yüzde yüz artmıyor. Fuhuş artıyor yüzde yüz. Uyuşturucu artıyor her yıl yüzde yüz. Borçlular artıyor her yıl yüzde yüz. İcrada otuz milyon dosya var bu ülkede. otuz milyon dosya. seksen beş milyonluk bir ülkede otuz milyon icra dosyası var. Bakın ülke seksen beş milyon. Bunun at yirmi beş milyonunu gençler olarak, genç ve çocuklar olarak kaldı altmış milyon. Bunun altmış milyonun yarısını otuz milyon bayanlar olarak at, erkekler kaldı otuz milyon. Bu ülkede otuz milyon icra dosyası var şu anda. iki bin yirmi olarak. otuz milyondan fazladır da otuz milyon diyeyim ben. Çünkü iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye devreden icra dosyası yirmi altı milyon filandı. Devreden yirmi altı, yirmi iki milyon mu yirmi altı milyon mu ne şimdi? Geçmiş gün. otuz milyon ya, bu isteyen açıp internetten bakabilir. iki bin yirmide fazladır, eksiği yoktur. Kıymetli dostlar, biz nereye gittiğimizin farkında değiliz ya. Ben böyle söyleyince herkes işte sen şöyle mi oldun, sen böyle mi oldun? Canım kardeşim, bir ülke düşünün. seksen beş milyonluk bir ülke düşünün. otuz milyon icra dosyası var. Bu ülke, bir ülke düşünün. Her yıl fuhuş yüzde yüz artıyor. Her yıl uyuşturucu yüzde yüzden fazla artıyor. Fuhuş yüzde yüzden fazla artıyor. Uyuşturucu yüzde yüzden fazla artıyor. Borç yüzde yüzden fazla artıyor. Cezaevlerine yüzde yüzden fazla suçlu gidiyor. Bir ülke düşünün. Ya biz hala da baş parmaklarımız kulak mememizin neresine varacak diyor, onu tartışıyoruz ya. Ülke felakete sürükleniyor, biz kulak memesindeyiz.